Herkese merhaba. Siyasi dünyayı şekillendiren ama çoğu zaman fark etmediğimiz o gizli mekanizmalar var ya, işte bugün tam da onlara dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Her seçimin, her yasanın, hatta her büyük toplumsal tartışmanın arkasında çalışan gizli bir mekanizma var. Nedir bu? İşte bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Bizi yöneten kararların arkasındaki o görünmez makineyi, yani siyasi iletişimi masaya yatırıyoruz. Gelin birlikte perdenin arkasına bakalım.
Şimdi ilk olarak işin temelini, yani planını bir anlayalım. Unutmayın, siyasi iletişim öyle havada uçuşan rastgele sözler, bir gürültü yığını değil. Hayır, tam aksine her adımı düşünülmüş, bilinçli ve çok stratejik bir süreç.
Bakın, bu tanımda iki kelime var ki altını çizmek lazım. Stratejik ve etkilemek. Yani buradaki amaç size sadece bir şey anlatmak, bilgi vermek değil. Asıl hedef, kamuoyunun düşüncelerini, hatta davranışlarını belli bir yöne doğru şekillendirmek. Tıpkı bir satranç oyunu gibi. Her hamle bir sonraki adımı düşünülerek ince ince hesaplanarak yapılıyor.
Peki bu akış nasıl işliyor? Aslında çok basit bir mantığı var. Bakın, bir tarafta gönderici var. Yani kim? Bir siyasi parti, bir lider. Onlar bir mesaj hazırlıyorlar. Sonra bu mesajı bir kanalla, mesela televizyonla, sosyal medyayla bize, yani alıcılara, seçmenlere yolluyorlar. Peki bizden nasıl geri bildirim alıyorlar? İşte işin en can alıcı noktası burası. En net, en somut geri bildirim tabii ki seçim sonuçları. Sandıktan ne çıktı? İşte o kampanyanın karnesidir. Başarılı mı değil mi her şey orada ortaya çıkar.
İyi de bu siyasi mesajlar nasıl oluyor da bu kadar etkili olabiliyor? İşte burada devreye devasa bir araç kutusu giriyor. Siyasi iletişim dediğimiz şey aslında pek çok farklı disiplinden, farklı bilim dalından aletler ödünç alıyor. Gelin şimdi o araç kutusunun içine bir bakalım, bakalım içinde neler var.
Her şeyden önce kime konuştuğunu bilmen lazım, değil mi? Yani hedef kitleyi, halkı anlamak zorundasın. Bunun için de sosyolojiden, antropolojiden, psikolojiden, hatta tarihten faydalanıyorlar düşünsenize. Bir toplumun değerlerini, kültürel hassasiyetlerini bilmeden bir kampanya yürütürseniz ne olur? Tam bir felaket. Yani geçmişte tartışmalı bir olayı yanlış yorumlamak ya da o kültürle hiç alakası olmayan bir sembol kullanmak bir partinin bütün siyasi kariyerini bir anda bitirebilir. Bu yüzden önce anlamak geliyor.
Hedef kitleyi anladık, tamam. Şimdi sıra geldi o kitleye verilecek mesajı hazırlamaya. İşte burada işin rengi biraz değişiyor. Bildiğiniz pazarlama ve reklamcılık teknikleri devreye giriyor. Yani nasıl ki bir marka size bir ürünü satmaya çalışıyorsa, siyasi aktörler de fikirlerini size satmaya çalışıyor. İkna edici konuşma sanatı, yani retorik, bu işin cilası oluyor. Ve tabii ki dil bilimle en doğru, en etkili kelimeler seçiliyor. Bütün bunları yaparken de hukukun dışına çıkmamaya çalışıyorlar ki başları ağrımasın.
Durun bir dakika, bu anlattıklarınız bildiğimiz propaganda değil mi diye soruyor olabilirsiniz. Çok haklı bir soru. Arada gerçekten de çok ince bir çizgi var. Bakın, teoride siyasi iletişim diyalog kurmaya çalışır, iki yönlüdür. Propaganda ise tamamen tek yönlüdür, size dinle ve kabul et der, başka bir şey demez. Biri argüman kullanır, diğeri ise sürekli tekrar ve duygulara oynamak üzerine kuruludur. Ama işin en kritik noktası şu ki günümüz siyasetinde bu çizgi bilerek bulanıklaştırılıyor. Mesela güvenilir görünen bir kaynağı kullanmak ya da bir mesajı durmadan tekrar etmek. Bu taktikleri ikisi de kullanıyor. İşte bu yüzden aradaki farkı bilmek bizim için çok daha önemli hale geliyor.
Peki bu sistemi kimler yönetiyor? Bu oyunun oyuncuları kimler? Gelin şöyle bir bakalım. Hem sahnenin önündekilere hem de arkasındakilere.
Sahnede spot ışıklarının altında gördüklerimiz tabii ki resmi aktörler. Kim bunlar? Devlet başkanları, hükümetler, siyasi partiler, hatta yerel yönetimler. Yani cumhurbaşkanından belediye başkanına kadar hepsi. Onların görevi ne? Attıkları her adımı bize açıklamak, kararlarını meşrulaştırmak ve en önemlisi halkın desteğini arkalarında tutmak. Yani işleri sadece yönetmek değil, aynı zamanda neden ve nasıl yönettiklerini de bize sürekli anlatmak zorundalar. Bitmeyen bir iletişim maratonu adeta. Ama hikaye burada bitmiyor. Bir de sahnenin dışında olup oyuna müdahale etmeye çalışanlar var. Kim bunlar? Sivil toplum kuruluşları, yani STK'lar ve çeşitli baskı grupları. Onların amacı belirli bir konu özelinde, mesela çevre koruma ya da belli bir sektörün çıkarları, politikayı etkilemek. Bunu ya kamuoyu yaratarak ya da doğrudan karar vericilere baskı yaparak yapıyorlar.
İşte bu etkileme çabalarının en bilinen, en profesyonel haline lobicilik diyoruz. Gelin şimdi bu oyun kitabının en önemli bölümüne, yani lobicilik sanatına biraz daha yakından bakalım.
Lobiciliğin temelde üç farklı stratejisi var. Birincisi doğrudan lobicilik. Bu en klasik olanı. Düşünün, büyük bir şirketin yöneticisi bir milletvekiliyle kapalı kapılar ardında bir toplantı yapıyor ve çıkacak yeni bir yasa hakkında kendi verilerini sunuyor, onu ikna etmeye çalışıyor. İkincisi taban lobiciliği. Burada güç halktan alınıyor. Mesela bir çevre derneği binlerce insanı organize edip imza kampanyası başlatıyor veya politikacılara e-posta yağdırmalarını sağlıyor. Yaratılan bu halk baskısıyla sonuç alınmaya çalışılıyor. Üçüncüsü de koalisyon lobiciliği. Bu da çok akıllıca. Normalde birbiriyle rekabet eden iki grup ortak bir çıkarları için bir araya geliyor. Mesela çiftçilerle gıda üreticileri bir tarım desteği yasası için güç birliği yapabiliyor. Gördüğünüz gibi yollar farklı ama hedef hep aynı, karar vericileri etkilemek.
Peki lobiciler en çok kime odaklanır? Sizi zaten destekleyen birine mi? Hayır, zaten cepte. Size tamamen karşı olan birine mi? O da vakit kaybı. Lobicilerin asıl hedefi o arada kalmış, kararsız politikacılardır. Hani oylamada eli bir o yana bir bu yana gidenler. Neden? Çünkü mantık basit. Sağlam bir duvarı yıkmaya çalışmak yerine zaten sallanan bir taşı itmek çok daha kolay ve verimlidir. Bütün enerji, bütün kaynaklar işte o kararsızları kendi tarafına çekmek için harcanır.
Şimdi bütün bunları anlattık. Peki tüm bu sistem, bu mekanizma bizim için neden önemli? Neden bilmeliyiz? İşte asıl konumuz da bu.
Siyasette şöyle bir söz vardır. Hedefe ulaşmak için her yol mubahtır. Bu söz aslında siyasi stratejinin ne kadar sonuç odaklı, ne kadar pragmatik olduğunu özetliyor. Bazen etik kurallar bir engel olarak bile görülebiliyor. Nihai amaç kazanmaksa o hedefe giden her yol denenebilir. İşte bu acımasız gerçeği aklımızın bir köşesinde tutmak, siyaset sahnesinde olan biteni daha doğru okumamıza yardımcı olur.
İşte bu sistemi anladığınızda artık izlediğiniz bir habere, gördüğünüz bir kampanya reklamına ya da bir protestoya farklı bir gözle bakabilirsiniz. Artık sadece pasif bir alıcı değilsiniz. Kendinize şu basit soruları sorun. Bunu bana kim söylüyor? Yani gönderici kim? Benden ne yapmamı istiyor? Asıl mesaj ne? Ve bunu yaparken hangi stratejiyi, hangi taktiği kullanıyor? İşte bu sorular o perdenin arkasını görmenizi sağlayacak sihirli anahtarlarınız.
Ve şimdi son bir soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bütün bu sistemi gördükten sonra sizce bu karmaşık oyunda ipleri gerçekten kimin elinde tutuyor?